Duyun sesimi, benden daha dertli değilsiniz ki. Allah. Ankaralı mısınız dayı? Ne yaptınız? Siz de iyisiniz zaten. Abo, sıcak kardeşim. Yumul da bir dedim, yumul. Yumul da kuzum, yumul. <coughs> Yavaş lan, yavaş lan. Dalımıza çıkacaksın, gavur malını dalımıza çıkartacaksın ya.
Eski resimleri yak.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Harbi sıcak var ha. Şu montumu çıkartayım. Arkadaşlar, siz niye abone olmuyorsunuz ya? 2 ay oldu, daha 3-4 tane abonem var ya. Abone olun kardeş ya. Ayıp ediyorsunuz. Abone olun, beğenin. Polis çevirmesine geldik. Görüşürük.